Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün buzağının boynuzunu yakacağız. Nasıl yakacağımızı detaylı şekilde anlatacağım. Ee, öncelikle ilacımız kalem ilaç. Boynuz kalemi diye geçiyor. Ee, bunu kullanacağız arkadaşlar. Buzağımızı ayaklarından bağlayıp yere yatırıp o şekilde başlayacağız. Şimdi videoyu duraklatıp buzağımızı e, bağladıktan sonra tekrar detaylı şekilde anlatım yapacağım. Evet arkadaşlar, buzağımızı bu şekilde bağladık. Evet, boynuzunun olduğu kısma suyu verebilir misin? Evet, boynuzunun olduğu kısma bir damlam iki damlam su yapıyoruz. Kesinlikle başka taşırmıyoruz arkadaşlar. Fazla su yapmıyoruz. Eğer fazla su yaparsak e, boynuzdan dışarıya taşacaktır. O da e, buralarına kadar yakacaktır. Daha sonrasında boynuzun olduğu yeri temizliyoruz. Biraz yaklaş istersen. Evet, kafayı çarpmaması için kafayı düzgün tutmamız lazım. Kalemimiz bu şekilde. Evet, tam boynuzun üzerine sürüyoruz arkadaşlar. Baskı uygulayarak hafif. Dışına taşırmıyoruz kesinlikle. E, çünkü oralarda yanarsa kötü oluyor. E, biraz acıyacaktır, acı verecektir. Bunu yaklaşık otuz beş kırk saniye yapıyorum ben. Üzerinde bir dakika boyunca yazıyor. Eğer buzağınız e, bir aylık olmuşsa falan onlara bir dakika boyunca uygulayabilirsiniz. Şu anda bu buzağımız on beş günlük. O yüzden otuz beş kırk saniye falan uygulayacağız. Eğer fazla da sürerseniz e, kanama yapıyor. Kanıyor, buzağı acı çekiyor. E, burası çukurlaşıyor arkadaşlar. Buna dikkat etmemiz lazım.
Fazla nemlendirmemeye, yani fazla ıslatmamaya özen gösterin. Eğer fazla ıslatırsanız dediğim gibi bu taraflara gelir, buralarda e, yakıyor. Bayağı etkili bir şey. Ellerinizle kesinlikle vücudunuzla temas ettirmemeniz lazım arkadaşlar bu kalemi. Evet, şu anda yanmaya başladı. Buzağımızın kafasını çarptırmıyoruz kesinlikle bir yere. Bunları e, neden yakıyoruz? Şakşağa girip çıkarken ilerleyen zamanlarda e, kilide girerken çıkarken, evet, biraz e, boynuzu fazla büyümüş. O yüzden biraz fazla süreceğim. Şakşağa girip çıkarken boynuzları kırılıyor arkadaşlar. Bir de boşta oldukları için diğer hayvanlarla e, sürekli kavga halinde oldukları için o yüzden küçükten yakıyoruz. Evet, burası tamam. Şimdi buzağımızı çevirdikten sonra diğer tarafı yakacağız. Kalemimizde sıfır açtığımız için o yüzden biraz e, fazla etki etmedi. Hava da soğuk, erimedi bir türlü. O yüzden biraz e, fazla sürdü. Evet, burası tamamdır. Kesinlikle kafasına vurdurmayın arkadaşlar. Aynı şekilde burayı da iki damlam su sadece boynuzun e, üzerindeki tüyleri temizlemek için kullanıyoruz. on günlükken boynuzunu yakmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. En ideali on günlükken oluyor. Biraz geciktirirseniz Biraz geciktirirseniz eğer e, yakması zorlaşıyor biraz. Biraz da acı çekiyor. E, dişi buzağlarımı yakıyorum arkadaşlar sadece. Erkekleri yakmıyoruz. Çünkü erkekler en fazla yirmi aylıkken e, kesime gittikleri için erkeklerin boynuzunu yakmayı tercih etmiyorum. Bunlar damızlık yapacağım buzağların boynuzunu yakıyorum sadece. Bu videomuz da bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım yararlı bilgiler olmuştur sizler için. Eğer e, yaktıktan e, yarım saat bir saat sonra tekrar bakın. Eğer ki kanadıysa boynuzu fazla sürmüşsünüzdür. Ona kesinlikle ağrı kesici ve boynuzu hala kanamaya devam ediyorsa, ilk başta acemiyken fazla yakmıştım. Ee, bir elbise, kazak tarzı, e, kadife tarzı şeyleri yakıp buraya bastığınız zaman kanı hemen kesiyor. Onun da bilgisini vereyim arkadaşlar. Ee, bayağı bir kanıyordu benim yaktığımda. Bayağı bir fazla sürmüşüm. O yüzden fazla sürmeyin ve eğer ki kanarsa buraya çabudu yakıp e, söndürüp soğumadan basmanız lazım arkadaşlar. Yara bandıyla şuyla buyla fayda etmiyor kesinlikle. Bu videomuz da bu şekildeydi. Kanalıma abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.